Sevdiğiniz televizyon yıldızının gizli bir hayatı olsaydı. İşte inanmayacağınız gerçek bir hikaye. Geçtiğimiz günlerde, tarihi dizilerdeki rolleriyle tanınan Türk oyuncu Ümit Gündeş, hiç beklemediğiniz bir şey yaparken kameralara yakalandı. İstanbul'un Beylikdüzü semtinde Gündeş, yerel bir marketten on beş bin T L değerinde zeytinyağı çalarken görüldü. Polis, ihbar üzerine hızla harekete geçti. Güvenlik kamera görüntülerini incelerken, hırsızın tanınmış oyuncu olduğunu görünce şaşkına döndüler. Normalde Avcılar'da ikamet eden Gündeş, yetkililerden kaçmaya çalıştı ancak kısa sürede bulunarak gözaltına alındı. Şu anda hakkında yasal işlem sürüyor. Bu olay hayranlarını ve kamuoyunu şoke etti. Onu bu kadar şaşırtıcı bir eyleme iten şeyin ne olduğu konusunda sorular uyandırdı. Duraksama. Gelişen bu hikayeyle ilgili daha fazla güncelleme için takipte kalın. En son haberler için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.